Değerli arkadaşlar, psikoanalitik yaklaşıma göre insanlara korku ve kaygı veren duygu ve düşünceler bilinçaltına atılır ve bilinçaltına atılan bu korku, kaygı, sıkıntı ve endişeler davranışları etkileme yoluna gider. Bu açıdan davranışların ortaya çıkmasında asıl faktör bilinçaltına atılan, bizi endişeye, sıkıntıya sevk eden bu korku ve kaygılardır. Dolayısıyla bilinçaltı davranışın oluşturulmasında asıl faktör olduğuna göre cevap seçeneklerinde bilinçaltına atılan korku ve kaygılara ilişkin bilgiler bizim doğru cevabımızı vermiş olacaktır. Bu bilgiler ışığında D seçeneğinde vurgulanan sinirlilik, adaletsizlik ve otorite gibi olguların kişiyi sınırlaması sonucu bilinç altına atılan e, duygu ve düşüncelerin bir sonucudur. Bir başka deyişle çocuğun anne ve babasına karşı duyduğu ve düşmanlık boyutunda ortaya çıkan kin ve öfkenin temelinde bilinçaltına atılan, anne babaya ilişkin bilinçaltına atılan korku ve kaygılar yatmaktadır. Bu açıdan psikoanalitik yaklaşım e, bilinçaltı kavramıyla açıklandığı için cevap seçeneği olarak D şıkkı karşımıza çıkmaktadır. Cevap D seçeneğidir.